Sana koşuyorum bir vapurun içinden. Ölmemek, delirmemek için. Yaşamak, bütün adetlerden uzak yaşamak. Hayır değil, sıcak değil, dudaklarının hatırası. Değil saçlarının kokusu. Hiçbiri değil. Dünyada büyük fırtınanın koptuğu böyle günlerde ben onsuz edemem. Eli elimin içinde olmalı. Gözlerine bakmalıyım. Sesini işitmeliyim. Yapamam. Onsuz edemem. Bana su, bana ekmek, bana zehir, bana tat, bana uyku gibi gelen çirkin kızım. Sensiz edemem.